Müzeye buradan girdikten sonra ilerliyorsunuz. Burada danışma var. Oraya da sorabilirsiniz. Kilitli dolaplar var. Kilitli dolaplara eşyalarınızı ücretsiz bırakabilirsiniz. Şimdi ben kütüphaneden çıktığım için eşyalarım var. Onları alırken size göstereyim. Bu koridorda böyle dolaplar var. Üzerlerinde anahtarlı. Allah, kulaklığım düştü. Sonra buradan böyle direkt anahtarı çevirip kilitliyorsunuz. Girişler bu taraftan ve bu taraftan yapılıyor. Ondan sonra hemen alt kısımda hediyelik eşyacılar var. Üstte kafeler var. Bu kafeden bir tane de iç tarafta var. O bahsettiğim kilitli dolaplara da şuradan gidip sağ yaparak ulaşabilirsiniz. Ben buraya kütüphanede çalışmak için gelmiştim. O yüzden kütüphaneye girmeden önce bir tane kalem aldım buradan. Ama şimdi size yine tekrar gezdireyim bakalım neler var hediyelik eşyalar. Ben kendime bu kalemlerden aldım. Şimdi size çok önemli bir şey anlatacağım. Ben çoğu yerde bunu görmedim. Yani kendim bulduğum için kendimle gurur duyuyorum. Daha çok insan yararlansın diye size de anlatmak istiyorum. Ben buraya ücretsiz girdim. Dediğim gibi kütüphanede çalışmak için gelmiştim aslında. Onun için de Rijksmuseum'un web sitesinden Library Reservation yazarsanız çıkıyor zaten. Oradan kendinize workspace ayırtıyorsunuz. Ve bunun ücreti 0 lira. Onu ayırttıktan sonra buraya geldiğinizde bazen sizi almayabiliyorlar. Ben bunu Amsterdam'a bir önceki gelişimde de yapmıştım. Çünkü beni almadılar. Neden almıyorlar? Kitap da ayırtmanız lazım.
Oradan kendinize bir account açmanız gerekiyor. Hesap açtıktan sonra da oradan istediğiniz kitabı arayıp rezerve et diyorsunuz. Ondan sonra geldiğinizde kütüphane katını sorabilirsiniz. Bazen girişte sormuyorlar ama geçen geldiğimde bana girişte de sormuşlardı. Girişte sorarlarsa direkt ayırttığınız kitabın kodunu gösterirsiniz. Yoruldum. O kısmı SS alın. Eğer girişte sormazlarsa da kütüphanenin girişinde soruyorlar. Kütüphane girişindeki adama hem rezervasyon kodunuzu hem de ayırttığınız kitabın numarasını gösterdikten sonra zaten böyle bir kağıt oluyor. O kağıtta sizin isimleriniz yazıyor. Çünkü çok büyük bir yer değil aslında bu çalışma alanı. Oradan adınızı kontrol ediyorlar, kimliğinize bakıyorlar. Sonrasında içeriye kendi kitabınızı sokmak yasak. Laptop sokabilirsiniz, kulaklık sokabilirsiniz, defter sokabilirsiniz. Aşağı kata inip kıyafetlerinizi bırakmanızı istiyorlar. Onu da ilk başta gösterdim zaten. O kilitli dolaplara koyuyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz ve içeri girip gayet çalışabilirsiniz. İçerisi, kütüphanenin girişi müze kısmında olduğu için bütün müzeyi de ücretsiz bir şekilde gezmiş oluyorsunuz. Yani böyle bir trik aklınızda bulunsun. Ben hem bütün müzeyi gezdim, hem kütüphanede çalıştım. Ve de hiçbir ücret ödemeden şu an çıktım yani. Eğer yapmak isterseniz sırf gezmek için bile yani bu şekilde yapabilirsiniz. Benim Amsterdam için çektiğim iki farklı vlogum daha var. Onları izlemediyseniz önce onları izlemenizi öneririm. Çünkü orada gittiğim yerlere bugün gitmemeye çalışacağım. Bir sürü patates yemiştik önceki vloglarda. Şimdi de bir şey değişmeyecek. Çünkü buraya yetişebilmek için sabah hiçbir şey yemedim. 3-4 saattir de içerideyim. O yüzden şimdi tam patates kızartması yemek istiyorum ama Fabel diye bir yer var. Orası da aslında böyle bir tık turistik ama diğer yerlere nazaran daha az turistik. Bence en güzel patatesi yapan yer orası. Sosları en güzel yer olan Maneken. Patates büyüklüğü olarak da en güzel yer Maneken. Ama diğerinden daha ucuz benim bu gideceğim Fabel. Adını zaten buraya yazıyor olurum. Şimdi oraya gidiyoruz. Oraya giderken de dün akşam bir tane Hint restoranına gitmiştik. Oranın önünden geçersem eğer orayı da size göstereceğim. Yani ben kendi özgür hür irademle Hint restoranına gidip bir şey yemezdim. Ama burada yaşayan bir arkadaşımız var. O daha önceden test edip çok beğendiği için onunla birlikte akşam yemeğine gitmiştik. Butter chicken ve naan bread diye bir şey söyledik. İkisi de inanılmaz güzeldi. Kesinlikle gidip bir şans verin yani. Bana katılmış bir şeydi bu. Çünkü ben kendim gidip yapmazdım. Ama gerçekten bir denemelisiniz. Zaten Hollandalıların kendi mutfağı yok yani. Kendi mutfağı olan bir memleket değil burası. Ne bileyim patates püresine kendilerine şey yapmışlar işte bu bizim mutfağımız falan diye kakalamaya çalışıyorlar. O yüzden dünya mutfağından birçok restoran mevcut Amsterdam'da. Hint yemeği de denemek isterseniz oraya kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim.
Müzenin dışarıdan görüntüsü de bu şekilde. Yolda yürürken biraz daha sohbet etmeye karar verdim. Eğer Amsterdam'daysanız ve tekno seviyorsanız Radion diye bir tane club var. Kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim. Amsterdam'daysanız ve tekno sevmiyorsanız yine buraya gitmenizi aşırı tavsiye ederim. 4 katlı bir yer. Her katında farklı setup var. En alt katta sigara içme alanı var. En alt katın arka tarafında kafesi var. En üstteki sahne böyle amfi gibi. Ortada böyle en aşağıda DJ var ve onun yukarıki katlarında siz duruyorsunuz. Yani böyle bir deneyim yaşadığınızı pek sanmıyorum Türkiye'deyseniz eğer. Kesinlikle bir şans verip bakmanızı öneririm. Bizim gittiğimiz gün burada ekstra böyle bir collab varmış. O yüzden 3 gece boyunca sürüyordu. Yani 3 gece 3 gün boyunca mekan kapanmıyordu. Bazı biletler sabah 8'de kahvaltı dahil şeklinde falan satılıyordu. Öyle düşünün. 11'de kapı açılışı var. Bilet alamadıysanız ve biletler tükendiyse kapı açılışına giderseniz eğer saat 10 gibi kapıda sıra bekleyip yine kapıdan alıp girebiliyorsunuz. Biz o şekilde yaptık. Ortalama 20 euro civarı girişler. Ama gerçekten böyle bir deneyim yaşadığınızı çok düşünmüyorum. O yüzden mutlaka gelip gidip denemelisiniz yani oraya. Girişte böyle yine locker'lar var. Oraya eşyalarınızı bırakabiliyorsunuz. 2 euroya böyle küçük boyunu alabilirsiniz. Ay yoruldum. <laughs> Biraz ulaşımdan da bahsetmek istiyorum. Ben 3 günlük sınırsız kart aldım. 21 euroydu. Yani günlük 7 euro gibi düşünebilirsiniz. Kart almadan da binebilirsiniz ama tramvaylara vesaire özellikle binmemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok fazla kontrol oluyor ve kontrolün cezası da 95 euro. 21 euroya 3 gün boyunca dilediğiniz gibi gezebilirsiniz. Patatesçiye giderken burada kaldığım hostelin önünden geçtim. Yani geçiyorum şu anda. Orayı da size göstereyim. Orada da euro, 21 euroya falan o civarda bir şey kaldım. Pardon, 28 euroya kaldım. Ama son gün ve son dakika tuttum yani. Daha önceden tutarsanız burada büyük ihtimalle daha uygun fiyata kalabilirsiniz. 6 kişilik kadın odasıydı benimki. Bir tık gürültülüydü çünkü direkt giriş katındaydı. Ama diğer üst katlara denk gelirseniz eğer çok fazla gürültülü bir yer değil. Çok temiz bir yer. Bavullarınızı ertesi gün buraya bırakabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Bir de bana beklediğim için ücretsiz içecek kartı vermişlerdi. Yani o şekilde tatlılıklar yapıyorlar. Şimdi buranın adını gösteriyorum. Aynı zamanda bir tane daha otel tavsiyesinde bulunacağım. Otel Atlantis diye bir yerde kaldık. Bir tık merkezden uzakta ama uzakta dediğime çok da bakmayın. Bu müzeye falan yakın mesela. Tramvayla direkt 5 dakikada şehir merkezine gidebiliyorsunuz zaten. Yürümek isterseniz de 15-20 dakikadır. 3 kişi, kişi başı 20 euroya kalmıştık orada 3 kişilik odada. Yani çok güzel bir otel. Orası da çok temizdi, çok sessizdi. Böyle yüksek tavanlı. Tavanında camlar falan vardı bizim otelin. Yani o tarz şeylere dikkat ediyorsanız memnun edecektir sizi.
Bahsettiğim yer burası. Patatesimi de aldım. Orta boyunu trüflü mayonezle birlikte 4,5 euroya aldım. En son patatesçide bırakmıştım sizi. Orası en sevdiğim patates yapan patatesçi. Zaten bunu söylemiştim herhalde gitmeden önce. Martılar bir anda üzerime saldırdı. Ve yani onları kovmakla uğraştım. O yüzden orada pek çekemedim. Sonra birkaç mağaza gezdim. Şimdi de Albert Heijn'e gidiyorum. Albert Heijn buranın ünlü bir marketi. Makro gibi düşünebilirsiniz ya da Carrefour gibi. Bundan sonra arkadaşlarıma hediyelik bir şeyler alacağım. Yavaştan eve geçeceğim. Yarın sabah tekrar vlogu açmayı düşünüyorum. Bugün de yine ekstra şeyler yaparsam onları da çekmeye çalışacağım. Diğer bahsettiğim porsiyonları büyük olan patatesçi de burası. Fiyatları da bu şekilde. Burası Amsterdam'ın meşhur alışveriş sokağı. Böyle bayağı bir gidiyor yani. Buranın karşısı da var. Bir de buranın yolun diğer tarafındaki kısmı da var. Şimdi Primark'a geldim. Primark'ın yan tarafında da böyle Foot Locker diye bir marka var. İçeride işte Nike, Puma, o tarz şeyler, ayakkabılar falan var. Ayakkabı almak istiyorsanız burada bayağı uygun fiyata bulabilirsiniz. Ben birazcık piyasa araştırması yaptım. 50 euroya Vans'lar vardı. İşte Nike'lar 70, 80, 100 euro civarında. Amsterdam'da çeşmeden su içebilirsiniz. Eğer sokakta da susuz kaldıysanız ve bu alışveriş sokağındaysanız Primark'ın 4. katında hem tuvalet var. Tuvalete girebilirsiniz hem de oradan çeşmeden su doldurup içebilirsiniz. Günaydın. Bugün Amsterdam vlogumuzun ikinci günü ve benim İstanbul'a dönüş günüm. Şimdi Waterlooplein diye bir tane meydan var. Oraya gidiyorum. Orada böyle bit pazarı tarzında bir şey kuruluyor. Yani ucuzluk pazarı ve sokak böyle vintage şeylerin satıldığı bir yer. Yani bizim Türkiye'deki bit pazarları gibi düşünmeyin. Oraya gidip birkaç hediyelik bir şeyler bakacağım. Ondan sonra o çevreyi gezeceğim aslında, dolaşacağım. 2 saatim var bunun için. Bakalım bizi neler bekliyor. Metro duraklarını da göstereyim. Bu M53 metrosu. Central Station dediği yer zaten merkez oluyor. Nieuwmarkt dediği yer Red Light'ın olduğu yer. Waterlooplein bugün benim gideceğim yer. Bunun bir aşağısı da yine bu durakta da bit pazarları var. Güzel yerler var. Buraya kadar böyle merkez gibi düşünebilirsiniz.
Amsterdam'da hangi bölgede kalacağınıza tam karar veremediyseniz Arena diye bir yer var. Burası büyük bir AVM gibi düşünebilirsiniz. Büyük markaların olduğu yerler. Orası böyle 4-5 durak uzaklıkta Central'e. Ama işte 3 günlük bilet dediğim gibi 20 euro olduğu için orada Easy Otel var. Onlara da bakabilirsiniz. Çok daha uygun fiyatlı olacaktır sizin için. Hele birkaç kişi böyle geliyorsanız gerçekten çok daha uyguna kapatabilirsiniz. Metro çıkışı burada. Bahsettiğim yerde hemen buradan başlıyor. Bulursunuz zaten. Burası daha çok böyle kıyafet odaklı bir yer. O bahsettiğim bir önceki durakta inerseniz Weesperplein'de. Orada daha çok böyle yiyecek, hediyelik eşya, her tarz şey bulabilirsiniz. Orası bir tık daha büyük buraya göre. Biraz böyle hediyelikleri de çekeyim sizin için. Şimdi Douglas diye bir yere geldim. Burası buranın Sephora'sı gibi düşünebilirsiniz. Bütün high-end markalar ve Türkiye'de bulunmayan markalar var. Şimdi eve dönüyorum. Biraz bir şeyler yiyeceğim. Sonra havaalanına gideceğim. Havaalanına nasıl gidildiğini de belki çekerim. Çekemezsem de Sprinter diye trenler var. O trene biliyorsunuz 2-3 durak sonra falan havaalanında olmuş olursunuz. Yani o şekilde hızlı gidiş sağlayabilirsiniz havaalanına. Havaalanında da bir kat yukarı çıkıp 17. peron sanırım Türk Hava Yolları. Pegasus kaçtı hatırlamıyorum. Oradan binip dönebilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.